Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan yeni bir Alan Wake videosuyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar tekrar diyeceğim bunu bütün serilerin başlangıcında bir ay sonra çektiğim için Hitman olsun, Mafia olsun ve Alan Wake olsun. Serilerde bir aksama oldu. Yaşadığım kötü olaylar olsun, Oyun Fuarı GameX olsun. Sıkıntılar yaşadık. Ama atlattık. Tamamen bitmesinden iyidir. Yolumuza devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Seriler için geciktiğim için kusura bakmayın. Deyip keyfimize bakalım artık. Oyuna devam et. Team eşleşmesi Alan Wake oyun yükle abi. Ney anlamadım. Bir sıkıntı var. Şu şeyi de bir düzeltemedim ya. Lan. Ne oluyoruz? Çıkacak şimdi bunlar ortaya. Abi haritaya bakarsak sol tarafta aynen. Alayım da flashlardan.
It was the kidnapper. You son of a bitch! Where's my wife?
Ah!
Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back.
Sakin olalım. Sakin olalım.
Simple as that.
I don't... Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week.
It's not done.
I need a week.
2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby.
2 gün mü?
You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you get your wife.
Abi çok kötü bir durum be.
Not, well, get me?
Ama koşmak istiyorum hadi lan.
Yes, I get you.
Verdi ayarı tabi. Yorulmadan koşabilirsin, inanıyorum sana.
Barry had talked about birds over the phone.
Lan Beri. Lan şişkom.
Al! Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney.
Hocayı da kapattım ama birkaç.
This isn't normal. These birds are weird.
Buraya girdim normal. Lan Beri. Bana ne bacım? Oğlum hayırdır lan? Dağılın lan. Tiplere bak ya. Nereden gireceğim oğlum ben?
Oğlum bu ne lan? Onları öldürmemi beklemiyor değil mi? Dağılın lan. Kuşların hemen gideceğini düşünmüştüm. Oysa ki yanılmışım. Ha tamam. Lan!
The only part of the situation is that I'm not allergic to birds. Oh, crap.
Abi kaç kişisiniz lan? Lan! Abi kuşlarla mı kapışacağız mal gibi ya? Onu... Abi bunlar bitmez ki. Bunlar bitmez oğlum. Çek mi atacağım lan? Kuşları öldür diyor bana bildiğin görev. Biter mi? Oldu mu lan?
Barry, you can open the door now.
Oo, tek attım kardeş.
They're gone.
Tamamdır ya.
Hey, Al.
Ve
I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man.
bunlarla uğraşıyorum işte. Şişkom ne sandın yani?
I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description.
Biz kaçıran adam mı? <laughs> Uçan birilerinin soruşturması.
He'd go through the archives of the local paper.
Tamam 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 tamam.
Perhaps he could learn something.
Yani olabilir tabii ki.
Anything about the island and the cabin that had disappeared.
Neden olmasın?
The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back.
Ne oluyor lan?
For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper.
E tabi yani o psikoloji, o baskı, o gerilim. Her şey üstüne üstüne geliyor. Bir stres.
Barry Wheeler speaking.
This is Rose.
Rose?
I found Mr.
Oo.
Wake's pages.
Oh, you sweet, brilliant girl.
Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town.
We'll be there in less than an hour.
Bye now.
See you soon.
Oğlum kız niye öyle bir seksi konuştu?
Have a great day. Hope you come back soon. Welcome to the Oh Deer.
Good girl.
O ne oğlum? Kardeş hiç doğru yerlere gitmeyeceğiz kardeş. Bir de şimdi trailer'dan biz bunu öğreniyoruz ya. Ulan oraya onları biz götüreceğiz. Kötü yani. Ne oluyor oğlum? Lan telif hakkı yiyeceğiz anasını satayım ya. Oo.
Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped.
8 dakika sürdü.
Alan, please help me.
Alice?
You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again.
I can't tell anyone except my agent Barry.
Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head.
The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes.
Bize söz yazdığım için
It happened just the way it was on that page. So dark.
I have found only a few scattered pages.
Abo. Abo.
I want the entire manuscript.
The deadline is in 2 days.
I found Mr. Wake's pages.
Good girl.
Bir alırım bir dal.
How the hell did she get her hands on the manuscript anyway?
Üçüncü bölüme geçiş olarak yaparız o zaman.
I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around.
Göreceğiz şimdi şişko.
Yeah.
Senin yüzünden GG olacağız.
Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here, Agent Nightingale.
FBI?
He's anxious to see you. You'd better come to the station.
Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh?
Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager.
We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner.
Rose, sure. Nice girl. Who wants to know?
I'm Alan Wake.
The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time.
As I was saying, Al.
Oğlum buraya restoran açmanın amacı nedir ya?
Stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances.
Burası değil mi oğlum işte?
Urban legends come true, and get this, most of this stuff takes place around Cauldron Lake.
Daha mı arkası? Sanırım daha arkası. Bu ne abi ya? Bu ne bu yani?
Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing.
Yeah, okay.
Kahve termosuna doyamıyoruz.
Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle.
Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Lan yürü.
But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island.
Lan şişko tamam sus ya.
Yeah, how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. But it would take a tornado to lift something like that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers.
Abi lol. Ya aç işte oğlum kapıyı ya. Niye bu sakat herifi bekliyoruz ya? Tipe bak. Vur yapıştır şuna, burada bayılsın.
It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier.
Ne?
They were lovers.
Sure, Jagger's a local spook story. The scratching hag comes for you in the dark.
Şurası değil mi oğlum? Aynen aynen.
Anyway, Al, I'm just getting to the best part.
Abi ölüme kafa atıyoruz sanırım şu an.
All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met.
What, the lamp lady? She can be a little weird.
Welcome to
Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown.
oh dear, Mr. Wake. I'm so glad you're here.
Rose, you have my manuscript?
Oh yes. Yes. Please come in.
Hey, this is really good.
Atlamayacağım bakalım.
Rose.
Yes.
My manuscript. I really need it.
I understand. I know what you need. A muse to inspire you.
O kahvelerde ne var abi?
Oh, for Barry. She doesn't have anything.
Yeah, hey, Al. Al, what's... Oh.
Barry! What? What?
Ulan ya, ulan ya.
It's coming for you, hiding in my Barbara's skin.
Terbiyesiz ya.
I'm too weak to stop it. You must turn the lights on.
I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started.
Abi niye bu kadar kötü bir kabus? Ne oluyoruz anasını satayım ya?
You must turn the lights on.
Oh shit.
Turn the light on.
Açma açma açma.
Back to work, boy.
Ananı bacını ya. Açma da bak ne oluyordu. Nerede kalktık şimdi?
I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going.
Evet abi akşam da oldu. Hadi bakalım.
I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary Rose took a day from me.
Hiç onları bekleyemem.
I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road.
Ya şunu da gel işimizi halledelim şurada ya.
Welcome to the Oh Deer Diner.
Kalk lan kalk.
What can I get you today? Coffee?
Burada vereyim ben sana bir kahve falan.
I couldn't work up much hate for Rose.
Görürsün yani.
Something had used her to get to me and left its mark.
Lan Beri. Camış hadi lan.
First refill is free. Milk and sugar on the counter there.
Than I do about the complex
Would you like to hear today's
Abi Beri'yi niye bırakıyoruz?
My gun and flashlight were gone.
special?
I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible.
Silahım ve el fenerim gitmiş miydi?
There was no time to waste.
Aa hiçbir şeyim yok lan. Ana. Radyo da yoktu oğlum burada. Yeni gelmiş. Araba duruyor mu lan? Abi her şeyimiz gitti ya. Oğlum FBI'ye gidecektik lan da. Vallahi bayılttı karı bizi ya. Baba oğlu bir yardım et ya. Ne oluyor oğlum orada?
Oh, you're gonna get it now.
Anlayacaksın.
God knows what you've done to that poor girl.
This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway!
Al şunları mı?
You're under arrest. You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Slane!
Ben niye kaçıyorum abi?
What are... I'm standing right here, you goddamn maniac!
Abi ben niye kaçıyorum ki FBI'den ya?
I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper.
Give it up, Mr. Wake. Come on. Take it easy on him.
Get after him! Don't let him get away! Move it! Move it! Move it! I'll have you shot if you let him get away!
Abi nereye kaçıyorum?
There he is! Freeze!
Nereden gördün lan?
Okay, men, keep your eyes peeled. He's gonna try to make it through here.
Oh, damn.
Man out! I see Wake! God damn it, where did he go?
Oğlum vurmayın lan.
God damn it, where did he go?
Bu polisler de ne kadar amele belli değil ya. Koşmamızı böyle bir gösteren, yani ne kadar kaldığımızı falan hani nefesimizin gösteren bir çizelge olsa çok tatlı olabilir yani. Sonuçta ben koşmuyorum oğlum.
He's gone! Come on, guys. We need to head him off.
F5.
Mr. Randolph liked Rose.
Ya abi bu yazılar niye böyle ya? Ulan bir de o şimdi lanete bulaşmayalım ya. Ananı bacını. İçindeki adamlar yok oldu zaten. Selamünaleyküm. Anlıyorum. Abi niye yani? Onu anlayamadım. Böyle bir garip ya şu an. Neden polislerden kaçıyoruz ki? Oğlum oyunun hikayesi çok ağır be. Dikkatli olun. Hanimiş lan? Şimdi bu lanet bizi koruyor mu ya? Anlamadım yani. Kırılacak o ampul kesin.
This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster.
Harbiden öyle ya. Bayağı korudu beni bildiğin yani. Helikoptere bir şey olmaz artık değil mi yani? Ananı bacım.
Abi. Abi ciddi olamazsın. Aa düşüyor lan. Oh. Wow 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 wow. Kargalar hop kardeş. Var mı buralarda alacak bir şey? Tekrar oradan çıkıp devam edeceğiz de bir eve bakalım ne var ne yok. İnşallah bir şeyler buluruz. Oo lan. Hocam tertemiz mekan. Burada bir katliam oluşmuş. Evde bir şeyler var mı? Kullan.
This is James. Mulligan, Thornton, come in.
Kahve termosundan bu nasıl bir yer ya?
Over.
Ne bu abi?
Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose in custody. <laughs> They didn't put up a fight or anything. But hey, what are you doing? Come on!
Buna da bakalım.
Give me that. James, Mulligan here. Over.
I could see the lights of the radio station in the distance.
Go ahead, Mulligan.
Bundan mı bahsediyorsun değil mi?
Over. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something.
Burayı biz de görüyoruz.
Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of eau de scotch about him, you know what I mean?
Normalde görürsün zaten. Kör değilsin. Silahımız milahımız yok ya.
I imagined that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station.
Bu yolda karşımıza bir şey çıkar mı ya? T.
Maine seemed like a decent guy.
Uzaktaki en yani
Perhaps he could give me directions to the coal mine.
iyi kalpli bir herif gibiydi. Lay lay. Hocam ne oluyoruz?
Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get through without a light.
Anında şurada. Kahve termosunu alalım. Bunu çalıştırmam lazım benim büyük ihtimal.
E kullan. Kuvveti arttır. Of aman tanrım. Aşağı gidince bir daha şey olacak değil mi? Kapanacak şimdi orası. Kapanmasın ya. Alırım bir daha. Abi şu bölümde full koştuk ya. Koşmaktan başka bir şey yapmadık ya. Güzel bir kayıt noktasına park etmeyi düşünüyorum. Oğlum. Bak ya. Ne? Oo, alırım bir daha. Gölgeler OP ya.
It took me a moment to recognize the flashbang grenades. They were an ideal weapon for my situation.
Oha. Flash bombası derken alırım bir dal. Oha tek attım lan. Bir tane yesem de. Abi o karanlık ilk beni koruyor. Sonra GG. Tek. Uçağa doğru koşuyoruz abi. Tam patlamasın dur. Geldim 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 geldim. Kayıt noktasına ulaşıldı. Kullan.
And here's another call.
Pil de al.
You're on KBFFM with Pat Maine.
Hoppa. Güzel.
Bill Peabody, Pat. What's on
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan bu serilere başlıyorum diye işte Alan Wake olsun, Mafia olsun ve Hitman olsun. Bu serilere sizden ricam beğenirseniz beni gayet mutlu edersiniz. Sol alt kısımdan beğenmeyi unutmayın. Cidden, diğer bölümlerin gelmesi için hem daha hızlı olurum hem daha hızlı davranırım. Artık her gün bir tane bölüm yapmayı düşünüyorum zaten kesin olarak da. Çünkü bayağı geciktik bir ay, kusura bakmayın o yüzden. Hala abone olmayan varsa sol alt kısımdan abone olmayı unutmasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Gözlerinize kulaklarınıza sağlık. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere.